Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rusça önekler 8. bölümünde при, про ve по öneklerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce belirtmek isterim ki bu bölümden sonra yalnızca 3 tane önekimiz kalmıştır. O önekleri de işledikten sonra alıştırma videolarına başlayacağız. Hazırsanız dersimize при önekiyle başlayalım. Öncelikle при öneki fiil köküne varmak, gelmek anlamları kazandırmaktadır. Mesela приходить, прийти, yürüyerek gelmek. Приезжать, приехать, araçla gelmek. Приближаться, приблизиться, yaklaşmak. Присылать, прислать, göndermek. Прибывать, прибыть, varmak, ulaşmak, gelmek. Приземляться, приземлиться, yerleşmek, inmek. Приближалась зима, kış yaklaşıyordu. Самолет приземлился вовремя. Uçak zamanında indi. Сын вчера прислал мне письмо. Dün oğlum bana bir mektup gönderdi. При önekinin fiil köküne kazandırdığı bir diğer anlam ise değmek, değdirmek, yapışmak, yapıştırmak. Приставлять, приставить. Dik duran bir nesneyi başka bir nesnenin yanına koymak. Прикладывать, приложить. Üstüne koymak. Приклеивать, приклеить. Yapıştırmak. Прилипать, прилипнуть. Yapışmak. Прикасаться, прикоснуться. Değmek. Я надписал адрес. Осталось только приклеить марку. Adresi yazdım. Sadece pulu yapıştırması kaldı. Sizin de göreceğiniz üzere надписал'дaki над önekini de kırmızıyla işaretledim. Çünkü над önekine daha önceki konularda değinmiştik. Осторожно, не прикасайся к стенам. Их вчера покрасили. Dikkat, duvarlara dokunma. Dün boyadılar. При önekimizin fiil köküne kazandırdığı bir diğer anlam ise eklemek. Прибавлять, прибавить. Eklemek. Пристроивать, пристроить. Yapılmış bir binanın üstüne bir kat daha çıkmak. К двум прибавить три, получается пять. 2'ye 3 eklersek 5 eder. Прошлым летом мы пристроили к даче кухню. Geçen yaz yazlığımıza bir mutfak ekledik. При önekimizin kazandırdığı bir diğer anlam ise bir süreliğine veyahut da biraz. Mesela привставать, привстать. Tekrar oturmak üzere yerinden kalkmak. Присаживаться, присесть. Kısa bir süre için oturmak. Прилечь. Kısa bir süre için yatmak. Приподнимать, приподнять. Yerine koymak üzere bir şeyi biraz kaldırmak. Приоткрывать, приоткрыть. Aralamak.
Извини, я очень устал. Прилягу на 10 минут, а потом будем ужинать. Kusura bakma, ben çok yoruldum. 10 dakika uzanıp yatayım, sonra akşam yemeğini yeriz. Приподними, пожалуйста, стол. Masayı biraz kaldırır mısın lütfen? При önekli bir fiilimiz geri dönüşlüyse ve ardına k edatıyla birlikte чему sorusuna cevap veriyorsa dikkatli anlamları kazandırmaktadır. Mesela присматриваться, присмотреться. Birine dikkatle bakmak, birini izlemek. Прислушиваться, прислушаться. Birini ya da bir sesi dikkatle dinlemek, kulak vermek. Присмотритесь к фигуре, изображенной на заднем плане. Arka plandaki adama dikkatle bakınız. Sergenu показалось, что зазвенел телефон. Он прислушался, но звонок не повторился. Sergen telefonun sesini duyar gibi oldu. Kulak kesildi fakat telefon tekrardan çalmadı. При öneki fiil kökümüze alışkanlık edinmek, alışmak, alıştırmak anlamları da kazandırmaktadır. Bu durumlarda к чему, что делать sorularına cevap verir. Mesela приучать, приучить, alıştırmak, привыкать, привыкнуть, alışmak, приручать, приручить, kendini alıştırmak, terbiye etmek. Genellikle yabani hayvanlar için kullanılmaktadır. Детей нужно приучать к порядку с детства. Çocukları çocukluktan itibaren düzene alıştırmak gerekir. Мой сын с детства привык сам убирать у себя в комнате. Oğlum çocukluğundan beri kendi odasını kendi toplamaya alışkın. При önekimiz fiil köküne aynı zamanda da çağrıda bulunmak, katılımını sağlamak anlamları da kazandırmaktadır. Bu durumlarda кого, к чему ve что делать sorularına cevap verir. Призывать, призвать, çağırmak, çağrıda bulunmak. Привлекать, привлечь, çağırmak, katılımını sağlamak. Профсоюз призвал всех трудящихся присоединиться к митингующим. Sendikacılar bütün çalışanları mitinge katılmaya çağırdılar. К сожалению, мы не смогли привлечь к участию в семинаре многих студентов. Maalesef birçok öğrencinin seminere katılmasını sağlayamadık. Bir dipnot düşmek isterim. Slayta eklemeyi unutmuşum. Tamamıyla benim hatam. Приобретать ve приобрести kelimeleri edinmek, satın almak anlamları kazandırır. Mesela мою коллекцию марок хочет приобрести один музей. Benim pul koleksiyonumu bir müze satın almak istiyor.
Şimdi ise про önekine geçebiliriz. Про öneki hareket fiilleriyle geçmek anlamı kazandırmaktadır. Mesela проходить, пройти. Önünden yürüyerek geçmek. Пробегать, пробежать. Önünden koşarak geçmek. Проезжать, проехать. Önünden araçla geçmek. Проносить, пронести. Önünden bir şey taşımak. Мы стояли у подъезда, и мимо нас проносили вещи. Biz giriş kapısının önünde dururken önümüzden eşya taşıyorlardı. Я проплываю 200 метров минут за 5. Ben 200 metreyi 5 dakikada yüzüyorum. Про öneki fiil kökümüze aynı zamanda delik açmak, delikten geçmek anlamları da kazandırmaktadır. Mesela протекать, протечь, su kaçırmak, sızdırmak. Проваливаться, провалиться, yerin altına düşmek, yerin dibine geçmek. Пропускать, пропустить, geçirmek. Продвигаться, продвинуться, ilerlemek. У нас протекла батарея. Надо срочно вызывать сантехника. Evdeki kaloriferden su damlıyor. Acilen tesisatçıyı çağırmalıyız. От стыда я готов был провалиться сквозь землю. Utançtan yerin dibine geçmek üzereydim. Про öneki fiil köküne aynı zamanda bir süre anlamı kazandırmaktadır. Mesela bir süre boyunca bir şeyleri yapmak anlamı kazandırmaktadır. Mesela проходить, bir süre yürümek. Пробегать, bir süre koşmak. Пролетать, bir süre uçmak. Проработать, bir süre için çalışmak. Проплакать, bir süre ağlamak. Süreyi ifade eden kelimeyi винительный падеж ile kullanmak zorundayız. Я вчера целый день пробегала по магазинам. Dün bütün gün mağazadan mağazaya koştum. Dikkatinizi çekerim ki süre zarfımız целый день винительный падеж olarak ifade edilmiştir. Мои родители прожили всю жизнь в этом доме. Ebeveynlerim bütün hayatlarını bu evde geçirdiler. Yine dikkatinizi çekerim ki belirttiğimiz süre всю жизнь винительный падеж olarak ifade edilmiştir.
Про öneki yine aynı şekilde fiil kökünü geçmek ve hata yapmak anlamları kazandırır. Mesela проезжать, проехать, durağını geçmek. Просыпать, проспать, uyuyakalmak. Просмотреть, gözünden kaçırmak. Прослушать, duymamak. Проговориться, ağzından kaçırmak, bir şeyleri çaktırmak, pot kırmak. Проиграть, kaybetmek. Bir oyun kaybetmek. Представляешь, я сегодня так задумался, что проехал свою остановку. Düşünebiliyor musun? Bugün o kadar düşüncelere daldım ki durağımı kaçırdım. Кто пролил суп на скатерть? На скатерть. Çorbayı örtüye kim döktü? Если я просрочу визу, на границе придется штраф платить. Vizenin süresini geçirirsem gümrükte ceza ödemek zorunda kalacağım. Pro öneki fiil köküne aynı zamanda baştan başa tümünü anlamı kazandırmaktadır. Mesela просматривать, просмотреть, baştan sona seyretmek, gözden geçirmek. Продумывать, продумать, bir şeyi detaylı olarak düşünmek. Прослушивать, прослушать, baştan sona dinlemek. Ты газету уже прочитал? Sen gazeteyi okudun mu? Прежде чем принять решение, надо продумать все возможные последствия. Karar vermeden önce bütün muhtemel sonuçları iyice düşünmek gerekir. Pro ön ekiyle bir hamlede yapılan işlerimizi de ifade edebiliriz. Mesela проговорить, söylemek, прошептать, fısıldamak, пропеть, şarkı söylemek, проиграть, çalmak, bir alet çalmak, hırsızlık anlamındaki değil. Промыть, yıkamak. Прозвенел звонок, и коридор мгновенно заполнился школьниками. Zil çalar çalmaz koridor öğrencilerle doldu. На перемене нужно проветрить класс. Teneffüste dersliği havalandırmak lazım.
Gelelim günün son önekine по. По öneki пойти, поехать, понести gibi tek yönlü hareket fiilleri ile bir harekete başlamak anlamı kazandırmaktadır. Mesela Твой муж дома? Нет. Он пошел в центр. Kocan evde mi? Hayır, o merkeze gitti. Женщина поставила стаканы с чаем на поднос и пошла в гостиную, но поняла, что донесет их, вернулась на кухню и половину стаканов поставила обратно на стол. Kadın bardakları tepsiye koyup salona doğru yürüdü. Fakat bu kadar bardak taşıyamayacağını anlayıp mutfağa geri döndü ve bardakların yarısını masaya bıraktı. Dikkatinizi çekmek isterim ki bu tarz bir cümlede tamı tamına 4 tane ön ekli fiil kullandık. Bu da bize gösteriyor ki ön ekli fiillerin Rus dilinde ne kadar önem arz ettiğini anlayabiliyoruz. По önekinin bir diğer anlamı ise походить, поездить, поносить gibi tek yönlü olmayan hareket fiilleriyle bir süreliğine bir hareketi yapıp bitirmek anlamı kazandırmasıdır. Mesela никого не застав дома, мы минут 10 походили по двору, а затем вышли на улицу. Evde kimseyi bulamayınca 10 dakika kadar sokakta, 10 dakika kadar avluda dolaşıp sonra caddeye çıktık. Cengiz вошел в воду, поплавал немного, но, не выдержав, вышел на берег и взял в руки телефон. Cengiz suya girip biraz yüzdü ama sonra dayanamayıp kıyıya çıktı ve eline telefonu aldı. Burada önemli bir noktaya değineceğiz. Iva, iva eki olan fiillerde zaman zaman ara sıra yapmak anlamları verir. Mesela посматривать arasına bakmak. Подрагивать ara sıra titremek. Позванивать ara sıra telefonla aramak. Düzeltmek isterim ki посматривать için arasına bakmak dedim. Özür diliyorum. Ara sıra bakmak. Umarım kalıp sizin için anlaşılır olmuştur. Zaten de fiilimizdeki iva eklerini kırmızı ile işaretledim. Листья подрагивали от падающих капель. Üzerlerine düşen yağmur damlalarından yapraklar ara sıra titrerdi.
Вы с ним часто встречаетесь? Давно уже не виделись. Он просто позванивает мне. Sık sık bir araya geliyor musunuz? Çoktandır görüşmüyoruz. Sadece beni zaman zaman telefonla arıyor. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Hepinize iyi dersler dilerim. Aklınıza takılan soruları yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Size yardım etmekten mutluluk duyarım.